Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'ye karşı F otuz beş alacaklardı. Henüz alamadılar ama Amerika Birleşik Devletleri sus payı olarak bakın ne gönderdi. Birlik gazetesinde yer alan habere göre Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ile F otuz beş savaş uçağı alımına yönelik ön anlaşmanın sağlanmasından sonra daha F otuz beşler Yunanistan'a gelmeden fırlattığı roketlerin tanıtımı Atina'da Yunanistan Hava Kuvvetleri'nde yapıldı. Raytheon şirketinin temsilcileri Todd Spriester ve Amerika Birleşik Devletleri Donanması temsilcisi Michael Goska'nın katılımıyla Atina'da Yunanistan Hava Kuvvetleri üst düzey yetkili subaylarının katılımıyla bir tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Toplantının amacı şirket adına havadan havaya füzelerin yanı sıra NASAMS sistemlerinin yerden fırlatma kabiliyetlerinin tanıtımıydı. Raytheon'un Sidewinder füzesi F otuz beş, F on sekiz Super Hornet ve diğer savaş uçakları tarafından çeşitli görevleri desteklemek amacıyla taşınan havadan havaya bir füzedir. beşinci nesil teknolojisine sahip füzelerin fırlatma sonrasında F otuz beşin veri bağlantısı sistemindeki veri bağlantısını kullanarak düşman hedefine kilitlenebildiğinden dolayı Yunanistan'ı ilgilendiriyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.